Selam. Ay ben ne gördüm? Birdenbire bugün birdenbire aklıma geldi. Dedim ki gideyim eve saçlarımı keseyim. Bir dedim bir video vardı. Açtım baktım. Böyle önden ayırıyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bu önden ayırdığın zaman bazısınınki kulağın önünden ayırıyor. Bazısı kulağın arkasından ayırıyor. Bunu ben şeye göre ayarladım. Yan tarafa düşen saçlarıma göre benim kulağımın arkasına denk geliyordu. Ona göre oradan öyle tepeden ayırdım. Onu da sımsıkı böyle alnından bağlıyorsun. Arkayı da normal at kuyruğu gibi bağlıyorsun. Öne doğru çektiriyorsun böyle. Hepsini düzledim, çektirdim, kestim. Tabii bu beni şey yapmadı. Ama nereden baksan o kırıklar saçımı uzun gösteriyordu. Şimdi gene biraz daha kestim. Bu da normalde. Gene bari dedim kesilmişken iyi kesilsin. Şimdi böyle bir de makas çirtikleriyle şey veriyorlardı. Yani kesim izi olmasın diye. Bunu yapmaya çalıştım da aman dedim önemli değil. Bakalım açınca var ya böyle kâkül kesiyorlar. Aa şok oluyorlar falan. Sonunu bilmediğim için şimdi ama açıyorum. Allah'ım. Anam dur bak. Of. Şimdi evet küçük çaplı şoktayım. İnanamıyorum. Aman diyorum çok güzel kat olmuş. Aa şok ben. Böyle bu taraf çok güzel oldu. Bu taraf biraz şeyli oldu. İnişli çıkışlı oldu ama orada demek ki daha çok kırık varmış. Bir de her Allah'ın günü denize girmekten. Bir de platin, buz platin. Heh, bu da bitmiş hali. Bakın ne kadar güzel. Bilseydim yıllardır kendim keserdim böyle kuaföre gitmektense.
Kuaföre gitmeden nasıl?
Yani saçın turuncu ya da çok yanık, kırık falan demeyin. Biliyorum hepsini. İşte kendi çapımda toparlamaya çalışıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın.
Kuaföre gitmeden nasıl?
Yorumlarınızı bekliyorum. Siz de benim kadar beğendiniz mi merak ediyorum tabii.